Türkiye aslında 1961 Anayasası'nın kabulünden itibaren hukuk devleti olduğu iddiasında olan bir devlet. Ve 1982 Anayasası da gene tıpkı Selefi gibi Cumhuriyet'in niteliklerini düzenleyen ikinci maddesinde hukuk devleti ilkesine yer vermiş durumda. Acaba Türkiye gerçekten bir hukuk devleti olabildi mi? Şu an gerçekten bir hukuk devleti mi? Bunu analiz edebilmek için öncelikle hukuk devletinin ne olduğu ve belki ne olmadığına işaret etmek gerekir. Hukuk devletinin temel unsurları nelerdir? Buna değinmek gerekir ve ardından Türkiye'nin somut şartlarını bu bağlamda değerlendirmek gerekir. Hukuk devleti bireylerin varlığını, onurunu, hak ve özgürlüklerini koruyabilmek amacıyla devlet otoritesini hukuka uygunlukla sınırlı kılan bir ilke. Buradaki en temel kavram aslında bireylerin varlığı, onuru, hak ve özgürlüklerinin korunması. Çünkü amacı birey olmayan, sadece devleti hukuka uygunlukla sınırlayan bir hukuk düzeni hukuk devleti olarak tanımlanamaz. Bu olsa olsa kanun devleti olarak tanımlanabilir. Hukuk devleti ilkesinin asıl hedefi devlet-birey ilişkisi içinde bireyin lehine bir atmosfer yaratmak, böylece devletin otoritesini, sınırsız görünen gücünü hukukla sınırlamaktır. Devleti hukuka uygunlukla sınırlamak tek başına yeterli değildir. Hangi hukukun hakim olduğu, devleti sınırlayan hukuk düzeninin içeriğinin ne olduğu da çok önemlidir. Dolayısıyla hukuk düzeninin birey odaklı olması, temel hak ve hürriyetleri geniş olarak listelemesi ve bunları güvence altına alması gerekir. Aksi halde ortadaki düzen kanun devleti olarak tanımlanmalıdır. Çünkü kanun devletinde de devlet otoritesini hukuka uygunlukla sınırlamak mümkün. Ama kanun devletinde devleti sınırlayan hukuk düzeni aslında devlet otoritesini yücelten, ona sınırsız hareket olanağı sağlayan bir hukuk düzenidir. Dolayısıyla kanun devletinin bireyi korumak gibi, bireyi devlet otoritesi karşısında güvence altına almak gibi bir kaygısı yoktur.
Bu açıdan baktığımız zaman hukuk devleti çok doğal olarak demokratik anayasa düzenlerinin olmazsa olmaz bir ilkesidir. Buna karşılık kanun devleti ilkesi otoriter, totaliter hukuk düzenlerinin olmazsa olmaz bir ilkesidir. Hatta şu günlerde, son yıllarda daha çok kullandığımız popülist rejimlerin bir unsuru olarak da ifade edebiliriz kanun devletini. Tabii burada sormamız gereken çok temel bir soru var. Bir anayasa düzeninin kendisini hukuk devleti olarak tanıtması, böyle tanımlaması gerçekten bir hukuk devleti inşa etmek için yeterli midir? Elbette değildir. Çünkü hukukçu olanlar yakından bilirler, bir hukuk kuralının kendisinden beklenen sonucu doğurabilmesi için o hukuk kuralının mutlaka müeyyide ile desteklenmesi gerekir. Dolayısıyla hukuk devletinin amacının da gerçekleşebilmesi için bunun bir müeyyide ile desteklenmesi gerekir. Bu müeyyide de yargı denetimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Eğer gerçekten hukukla sınırlanmış devlet düzeni yaratmak istiyorsak öncelikle yasama organını kanun koyarken hukukla sınırlamak gerekir. Yasama organının kanun koyarken uyması gereken kurallar kanunların üzerindeki normlar dizisidir. Temel normdur, yani anayasadır. Dolayısıyla gerçek bir hukuk devletinden bahsedebilmemiz için yazılı ve katı bir anayasanın varlığı şarttır. Tabii bu yeterli değildir. Kanun koyucunun kanun yaparken anayasaya uygun davranabilmesi için anayasaya uygun olmayan kanunların hukuk sisteminden ayıklanmasını sağlayacak bir anayasa yargısı sistemine ihtiyaç vardır. Dolayısıyla kanunların anayasaya uygunluk denetiminin mevcut olması hukuk devleti için zorunlu unsurlardan biridir. Türkiye'de de 1961 Anayasası'ndan bu yana bir anayasa mahkemesi var, özel yetkili mahkeme. Yani sadece kanunların anayasaya uygunluk denetimini yapmak üzere kurulmuş bir mahkeme. Böylece yasama organını hukuk ile sınırlayan bir mahkeme. Tabii burada şu soruyu sorabiliriz. Anayasa Mahkemesi gerçekten kanunların anayasaya uygunluk denetimini yapabiliyor mu veya yapmayı arzu ediyor mu? Dürüst olmak gerekirse 1961 Anayasası'ndan bu yana Anayasa Mahkemesi kendisinden beklendiği ölçüde anayasanın üstünlüğü kuralının bekçiliğini yapamamıştır. Kimi zaman Sahip olduğu anayasal yetkilerin ötesine geçerek yargısal aktivizmde bulunmak suretiyle temsili demokrasiyi ihlal etmiş, kuvvetler ayrılığını ihlal etmiş, dolayısıyla yasama alanına tecavüz etmiştir. Fakat son yıllarda bunun tersine bir tutum izlemek suretiyle bu kez Anayasa Mahkemesi anayasanın kendisine sunduğu yetkileri kullanmaktan adeta çekinmiş, korkmuş ve imtina etmiştir. Buna literatürde self-restraint ilkesi, yani kendini sınırlama ilkesi adı verilmektedir. Özellikle 2016 yılında olağanüstü hal ilan edildikten sonra yaklaşık 31 olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi kabul edilmiştir. Bu kararnamelerde çok ciddi anayasaya aykırılık sorunları mevcuttur. Bu anayasaya aykırılık sorunları dolayısıyla çok ciddi hak ihlalleri ortaya çıkmıştır. Fakat Anayasa Mahkemesi bu olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri maalesef denetlemekten imtina etmiştir. Tabii burada bir hususu belirtmek gerekiyor. 1982 Anayasası'nın 148. maddesi Anayasa Mahkemesi'nin olağanüstü hallerde kabul edilen kanun hükmünde kararnameleri denetleyemeyeceği yolunda bir hükme yer vermiştir. Yani bu işlemlere bir yargı bağışıklığı sunmuştur. Fakat Anayasa Mahkemesi 1991 yılındaki içtihadıyla çok isabetli olarak aslında olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamelerine tanınan bu yargı bağışıklığının mutlak olmadığını hükmetmiş. Dolayısıyla eğer uyuşmazlığa konu teşkil eden kanun hükmünde kararname gerçek anlamda bir olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi değilse, olağanüstü halin gerektirdiği tedbirlerin ötesine geçen hükümlere yer veriyorsa veya yürürlükteki kanunlarda değişiklik yapıyorsa yahut yer ve zaman unsuru yönünden olağanüstü halin dışına çıkıyorsa bunları denetleyebileceğine hükmetmiştir. Bu tabii hukuk devleti yönünden isabetli bir içtihattı. Ne yazık ki aynı içtihadı 2016'dan sonraki olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri bakımından sürdürememiştir. Bu da Türkiye'de çok ciddi bir soruna sebep olmuştur. Yaklaşık 130 bin kişi bu olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamelerinin mağduru durumundadır. Hukuk devletinin diğer bir unsuru yürütme ve idareye ait olan eylem ve işlemlerin hukuka uygunluk denetiminin yapılmasıdır. Türkiye'de bu denetimi idari yargı kuruluşları gerçekleştirmektedir. Yani münhasıran idari uyuşmazlıkları çözmeye yetkili olan idari yargı sistemi mevcuttur. Tıpkı Fransa'da olduğu gibi.
İdari yargı denetimi konusunda da aslında hukuk devletinin gerektirdiği bir denetimin gerçekleştiğini söylemek mümkün değildir. Kimi zaman idari yargı kuruluşları bir tür otolimitasyonda bulunarak, yani kendi yetki alanlarını sınırlamak suretiyle, kimi zaman da aslında yetkilerini aşmak suretiyle hukuk devleti ilkesinin ötesine geçerek bir denetim yapmışlardır. Dolayısıyla bu alanda da çeşitli sorunların mevcut olduğunu belirtmek gerekir. Tabii gerek anayasa yargısı, gerekse idari yargı alanında hukuk devleti ilkesinin gerektirdiği gibi bir sonucu alabilmek için, yani hem yasama iktidarını hem yürütme iktidarını hukukla sınırlayabilmek için tek başına yargı denetiminin varlığı kafi değildir. Bu denetimi yapacak olan organların da bağımsızlığının temin edilmesi gerekir. Aslında anayasamızı incelediğimizde anayasamızda yargının bağımsızlığını korumaya yönelik hükümler mevcuttur. Yargının kurumsal ve bireysel bağımsızlığını korumaya yönelik hükümler mevcuttur. Ancak bunlar yeterli değildir. Yeterli olan hükümler de uygulanamamaktadır. Mesela kurumsal düzeyde yargının bağımsızlığını korumak amacıyla anayasanın 138. maddesinde şöyle bir düzenleme var. Mahkemeler ve hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanunlara, hukuka ve vicdani kanaatlerine göre karar verirler. Hiçbir kişi, organ veya makam mahkemelere emir ve talimat veremez, tavsiye ve telkinde bulunamaz biçiminde. Oysa uygulamada şunu gayet rahat görebiliyoruz. Başta siyasi aktörler olmak üzere kendilerinde nüfuz gören çeşitli aktörler yargıya çeşitli vesilelerle emir ve talimat verebilmekte, tavsiye ve telkinde bulunabilmekte. Dolayısıyla yargıdan beklenen işlev gerçekleşememektedir. Fakat burada belki üzerinde durmamız gereken çok daha önemli konu, hakim ve savcıların bireysel bağımsızlıklarının mevcut olmadığı meselesidir. Hakim ve savcıların bireysel bağımsızlıklarının mevcut olabilmesi için onların özlük hakları konusunda karar verme yetkisine sahip olan kurumların özerk olması gerekir. Yani özellikle siyasi organlardan bağımsız olması gerekir. Türkiye'de bu fonksiyonu yerine getiren organın adı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'dur. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu hiçbir zaman yürütmeden ve yasamadan bağımsız olamamıştır. Burada yasamadan kastettiğim yasama çoğunluğudur. Anayasanın orijinal metni bakımından da Hakimler ve Savcılar Kurulu özerk bir kuruluş değildir.
2010 Anayasa değişikliğiyle de yaratılan düzenleme çerçevesinde de özerk olduğunu söylemek mümkün değildir. Mevcut sistemde 13 üyesinin tamamı doğrudan doğruya veya dolaylı olarak Cumhurbaşkanı tarafından seçildiği için hakim ve savcıların bağımsızlığından söz etmek mümkün değildir. Özetleyecek olursak Türkiye gerçek bir hukuk devleti olma iddiasındadır ama bu iddiayı gerçekleştirememiştir. Bugün tartışılmakta olan pek çok problemimiz var. Bunlardan biri Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurular neticesinde verdiği hak ihlali kararlarıdır. Bu kararlara maalesef çeşitli yargı kuruluşları riayet etmemekte. Anayasa Mahkemesi'nin tespitlerine rağmen ihlaller devam etmektedir. Keza Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Türkiye açısından bağlayıcı olduğu halde bu kararların sonuçlarına uyulmamaktadır. Sonuç olarak Türkiye görünüşte bir hukuk devletidir ama uygulamada gerçek bir hukuk devleti olamadığı için bireylerin hak ve hürriyetleri devlet otoritesi karşısında maalesef güvencesizdir.